Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mertcan, bugün sizinle şimdi işte şey oynayacağız. Evye bot, boy bot diye bir şey var. Bunu ilk önce Türkçeleştireceğiz. Türkçe neredeydi? Türkçe. Bir bulalım şu Türkçeyi. Türkçe yapalım. Tamam diyelim. Ve konuşalım. Ben kızla konuşmayı tercih ettim. Ne yapıyorsun lan? Anlamadı. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Anlamıyor lan. Seni sikerim lan. Anlamıyor hiçbir şey. Gıt. Bir dakika. Cevap ver. Cevap ver. Gönder. Allah belanı. Neyse biz de yazı yazacağız o zaman ona. Bir dakika şimdi ne yapalım? Ne yapıyor? Ne yapıyor? Ama İngilizce konuşuyor bu. Türkçe yaptım ben bunu. Bir dakika. Acaba ne sorunu var? Sen salaksın. Sen ananı sikeceğim artık. Niye İngilizce konuşuyorsun yarrak? Ya vallahi kafayı yiyeceğim. Ben bunu ayarlamıştım. Türkçe'ye kendi kendine İngilizceye geçmiş. Abi kafayı yiyeceğim. Bu ne? Öyle. Ben diyorum bu da olmuyor. Türkçe konuş. Sen salaksın. Sen salaksın. Ya bu niye Türkçe olmadı ben anlamadım ki. Bir şey oldu. Tipine bak hele, tipine sıçtı. Ya o zaman erkekle konuşalım. Erkek sen gel. Erkek. Ne diyorsun? Hay hay tamam ha. Turkish, Turkish. Why is Turkish? Hadi. Ne yapıyorsun? Ne yapayım? Sen ne yapıyorsun? İyi. Siz konuşursunuz okumaları.
Salak vallahi. Sen salaksın. Neden? Nedeni mi var? Deli diyor. Şart. Şart. Nedeni mi var? Evet var. Ne? Allah Allah, adam çok salak. Sen. Seni var ya sike sike öldürürüm lan. Anlamıyor salak. İlla ben buraya yazacağım. Dur. Seni sike sike öldürürüm. He. Kız olsan ne yapacağım? Beni mi sikeceksin? Yarrak seni. Bir kız ile nasıl konuşabilirim? Bir kızla nasıl konuşabilir misin? Ana avrat say. Ana avrat say kızla seni. Sana ne lan? Sana ne? Sana ne? Oğlum sen salak mısın? Beni kafa. Senin amına korum. Pezevenk. Oha. Oha. Adam illa küfür ettirecek orospu çocuğu. Yara. Yaram içeride. Yaram içeride. Pezevenge bak la bana tam. İrem sen kız mısın? Ay yanlış yazdım. Gönder. Gönder. Evet. Bana mı dedin lan? Bana mı dedin? Bana siye diyor pezevenk. Seni yakaladığım yerde ters ters domaltıp ters düz sikeceğim. Yazamıyorum. Sikeceğim. Elim ağrıdı. Seni ya. Kol yakalarım. Sen kendini mi yakalayacaksın?
Sen kendini mi yakalayacaksın sen salak?
Sen kaç yaşındasın?
Ben 55 yaşındayım, sen? Ayıp ettin kardeş, bir kasım var ya. O günü bir sıktım bilgisayarın yüzünden geçti. Bir dakika. Kaslarım seni bile diker. Siz okursunuz artık, anlayamıyorsanız mikrofon yok.
G, G, G,
Sana ne? Tövbe tövbe, ağzımı açtırıyor benim ha. La yarrak ben sana isim mi söylüyorum? O çabak.
Gıtını yalarım
Ey elimi mi yalayacaksın? Seni sikerim. Elimi yalama bir de, iğrenç. Bu bizimle taşak geçiyor. Bu bizimle taşak geçiyor beyler. Sen benimle taşak mı geçiyorsun? Geçiyor.
Hayır. Sapık.
Ya bu yarrak, vallahi yarrak bu. Mertcan Koçak YouTube. Vallahi kafadan yazdım da.
Arkadaşım.
Sen benim arkadaş mısın lan? Orospu çocuğu. Siye lan.
Tamam yeter.
Ne? Bu İngilizce bir şey yazdı. Türkçe konuş. Türkçe konuş lan yarrak. Ya seni sikerim, seni sikeceğim artık, sikeceğim ha, sikeceğim. Sikeceğim, beni sinirlendirdin. Sikemez. Emin misin? Yarrak ya. Ha? Ha, emin misin yazmış. Pipi pipi. Pipi bu kadar. Pipi. Lan neyse bir videonun daha sonuna geldik. Görüşmek üzere. Bay bay.